Ver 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 coşkuyu.
Amına koyayım gidiyorum mezar altı.
Küfür etme lan.
Mezar altı gidiyor amına koyayım. Elektrikçi de yapıyor.
Özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Direkt var.
Çek beni. Bir çek. Donu indirdim amına koyayım.
Arkadaşlar Yasin yarrağıma hastaymış da.
Şş, küfür yok. Küfür yok.
Yarrak küfür mü oğlum?
Küfür yok. Kardeş canlı yayındasın, küfür yok.
He?
Kaç kişi izliyor abi?
Penseyi versene bir lan.
Ya bu saatte kim izleyecek oğlum? Ben çekeyim de kim izlerse izlesin.
Bağla bağla.
Hangi programı? TikTok mu?
Hadi ben severim onu.
Bir pense ver la, bir pense versene Hasan la.
Hasan'a kadar 50 tane adam var amına koyayım ya.
Helal lan kardeşim, konuş lan.
Millet yarrağını dikiliyor oradan böyle.
Amına koyayım.
Küfür yok, küfür yok. Artı 18'e geçmiyoruz. Rica ediyorum.
Şak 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 şak.
Bas.
Vır. Oğlum beni ne çekip duruyorsun? Başka adam mı yok amına?
Kardeş fenomen sensin bugün.
Evet tamam fenomen.
Tipe bak.
Biz reklam
Evet, tipoyu topluyoruz. Toplamaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Çalıştık da. Çalıştık.
Çaba sarf ediyoruz.
Çalıştık da fan açmıyor amına.
Falan açmıyor. Olabilir.
Tesisatla mı alakalı?
Abi canlı yayında soralım mı bir Doğan abi?
He?
Canlı yayında mı sorsak?
Maraşal'dan ara yakın yolu boyladım diyor. Nasıl da biliyor şöyle yapıyor.
Bülent Ersoy'dan kestirmek pişman olmazsan.
Bilemiyorum, kayıtta mısın kardeş?
Kardeş şu an bir tane izleyenimiz var. Garibin yüzü gülmüyor işte.
Amına koyayım. Ege
Küfür yok dedim arkadaşım.
Ege yapanı, Ege yapanı. Al sana Ege yapanı.
Tam böyle şeyler olabiliyor arada bir.
Usta, o oturduğun jant HG'nin biliyor musun?
Bana ne? Yarram Ege'nin.
Neyin?
Kardeş oğlum. Cortlattığın jant lan o.
Senin lastik neymiş lan?
He inmiş lan valla. İyi inmiş ha. Offset'e düşmüş ama. Basarsın.
17 mi kanka bu? Benim araba olmaz mı?
Tak dene istersen.
Açıktan söylüyorum ha, sıyırırsa DYA'ya el koyarım.
Usta ben bunlara belki rondul takabilirim ya.
Ne takacak?
Rondul.
Rondul ne amına koyayım ya? Rondel oğlum o.
Küfür yok.
Senin bildiğin dille söyleyeyim. Rondel.
E öyle.
Tamam. Ayağını çeksene kardeş.
Ayhan pert vaziyette yatıyor kardeşim. Vallahi billahi dayanamadı 36 toplamaya. Yaşıyorsun lan. Emin misin? İyi hadi yat. Yatmaya devam et. Boş ver, vazgeç.
Maraşalı boyları.
Evet, 36 toplandı bir şekilde Tipo'nun
Öbür bizim deliğe bağlayak bu.
fan açmıyor.
Buraya gidiyoruz oraya.
Çaba sarf ediyorlar. Evet Doğan Ustam, sıkıntısı nedir? Cevap ver. Konuş buraya.
Sıkıntıyı ben de bilsem ben ne yapacağım amına. Sıkıntı.
Sen nasıl ustasın lan? Artı 18'e geçmeyin. Vazgeç.
Abi şey yap istersen orayı bırak orayı.
Yasin'i
Adana mazana gel bana.
Ben çekeyim dur amına koyayım dur.
Yorum yap Himmet.
Yarın hadi abi. Saat kaç? 1. 4 evdeyiz.
Ha olabilir böyle şeyler.
Yarın 6'da işteyim amına koyayım.
Bana ne amına koyayım.
Akşam biter de sen abi uğraşma.
Bak bir de diyor ki kablo diyor kesmemiş diyor.
Kesmiş mi?
Kesmiş tabi amına koyayım.
Nerede?
Küfür etmeyelim, küfür etmeyelim arkadaşlar.
Amanın dedik oğlum.
Aman aman aman.
Usta küfürsüz hayat olur mu amına koyayım ya?
Olmuyor işte de şimdi canlı yayındayız ya, sıkıntı yaşıyoruz kardeşim.
Canlı yayını ya.
Terbiyesizleşme lan. Doğru düzgün işine bak.
Maraşal'dan.
Bak usta gel Allah'ını seviyorsan bir gelsen usta.
Gelecek.
Ya illa şahide gerek var mı kardeş? Neyse yapıştır geç ya, Allah Allah. Uğraşma.
O dedi ben neyi nereden söktüm ben bilmiyorum ki amına koyayım bunu ya.
Doğan onunla hiçbir alakası yok. Gene söylüyorum, gene söylüyorum.
E niye açmıyor usta bu?
Senin oraya gelene kadar bu arabanın ki çalışır. Senin oraya gelirken kesti.
Doğru söylüyorsun, anasını ben siktim.
Lan yarram senin oraya gelirken kesti diyorum. Duymuyor musun?
Rica ediyorum, küfür yok.
Şaban ne anlatıyorsun Şaban?
Kardeşim burada hayat yok, ben o tarafa geçiyorum.
Bak su durum paylaş.
Gittim ben Doğan'ın yanına arabaya almak.
Dedi ki bana ehliyetim olmadığını söyledi. Ben de işlem yapmazdım. Sisteme girmez gönderirdim.
Kardeş canlıdayız.
Aynı polis. Ondan sonra dedim ki böyle böyle dedim, ehliyetim sizde. Benim sürem doldu ama dedim cumartesi pazar girdiği için ben ehliyetimi alamadım.
10 yıl geçmedi kapat bunu.
Gayet güzel anlatıyor oğlum. Dur dinliyoruz işte.
Dedi ki ver kimliği. Kimliği aldı bana, işlem yaptı. Ehliyetsizlikten ceza. Araç sahibi kim? Hasan. Hasan'a da ceza. Hasan dedi ki ehliyetli biri gelmesi lazım arabayı vermem için.
Aynen.
Hasan aradım. Hasan karşıdan bir geliyor, bu mavisi sisler, bu mavisi müzik son ses güm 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 geliyor. Arıyorum meşgul atıyor, açmıyor da telefonu. Hasan akıllılık etti, araba öyle çekti yürüyerek geldi. Ondan sonra bunu aldı. Mertcan da gelmiş yanıma. Mertcan FH'yi sürüyor. Hasan bunu sürüyor. Ben sağ koltuktayım. Araba öyle pusalara götürdük. 6 ay boyunca ceza yemedim. Günüm doldu, gittim ceza yedim.
Biz en son pavyondan çıktık abi. Durkan vardı ya o gün.
He.
Sarı. Ondan sonra var. Pavyondan geliyoruz abi. Fokus var o zaman.
Usta yayını kapattı ya.
Usta.
Niye ya, canlı canlı konuşuyoruz burada.
He?
Neyse o şeyimiz yok ha.
Ahmet abi. Ahmet abi sen
Saklımız gizlimiz yok.
Kapat şunu abi. Sana sonuna kadar hak veriyorum kardeşim. Cümleten selamun aleyküm. Kendi aramızda.